Adolf Hitler'in iktidara gelmeden önce bin dokuz yüz yirmi altı senesinde hapiste yazmış olduğu Kavgam adlı eserini hemen hemen bilmeyen yoktur. Sizler için internetten onun Türkçe çevirisini bulup içerdiği bazı kelimeleri araştırdık. Türkçe çeviri metnini kasıtlı olarak esas aldık ki kaynak olarak rastgele ve bir o kadar da saçma bir metin olsun istedik. üç yüz bir sayfalık bu çeviri metninde geçen bazı kelimelerin adetleri ise şu şekilde. Metnin üzerinde biraz daha çalışılırsa bu listeyi istenildiği kadar uzatmak mümkün. Son üç kıyaslamayı saymazsak bazı kelimelerin arasındaki bir sayılık fark sanıyoruz ki sizlerin de dikkatini çekmiştir. Bunların dışında daha başka komik bağlar kurulması da mümkün. Mesela çeviri metninde iktidar kelimesi eksiz olarak on sekiz defa geçmekte. Daha önce belirttiğimiz artı bir formülünü uygulayıp on dokuz sayısını elde edebiliyoruz. Sene kelimesi ise eksiz olarak otuz üç defa geçiyor ve ne tesadüftür ki bin dokuz yüz otuz üç senesinde Hitler Almanya'da iktidarı ele geçirmişti. Onun dışında Yahudi kelime sayısına intikam ve ölüm kelime sayılarını ekleyince metinde geçen Alman kelime sayısına ulaşılabiliyor. Şayet bütün kelimelerin ekli ve eksiz adetleri tek tek çıkartılırsa aradaki bağları kurmak çok daha kolay olur. Daha sonrasında ise sayıca üstün bağları esas alıp sanki ortada bir düzen varmışçasına sıradan tesadüflere mucizevi kılıflar kolaylıkla giydirilebilir. Bu tip şeylerin algıda seçicilik istismarından farkı bulunmamakta. Zaten bildiğiniz üzere ortaya tutarlı bir yöntem koymaktan aciz kişiler verilerden bir sonuca varmak yerine verileri olmasını istedikleri sonuca uydurmaya kalkarlar. Buna nümeroloji adı verilir. Wikipedia'nın tanımıyla nümeroloji, gözlemlenen ya da algılanan bazı olaylarla bir sayının arasındaki mucizevi ve mistik olduğu iddia edilen özel bağların araştırma konusudur. İlk matematikçilerden olan Pitagoras'ın da dahil olduğu bir grup isim arasında popüler olan bu alan, bugün modern bilim insanlarınca matematiğin bir alanı sayılmamakta ve sözde bilim kategorisine dahil edilmektedir.
Ek olarak Kur'an'ın yazılmış olduğu dönemde hareke denilen işaretlerin Arap diline henüz girmemiş olduğunu da unutmamak gerekir. Bunun önemi nedir denilecek olursa, harekelerle birlikte önceden aynı seste olan ancak anlam bakımından farklı ele alınabilen kelimeler böylelikle birbirinden ayrıldı ve ortaya yeni kelimeler çıktı. Yani üzerinde hesap yapılan metin başlangıç metni değil, aksine sonradan oluşturulmuş bir metindir. Yapılan çalışmalar da göstermiştir ki hesaplamalarda kimi zaman eş anlamlı ya da eş sesli kelimeler hesaba dahil ediliyorken kimi zaman edilmemiştir. Yani elde edilmek istenen sonuca göre sayısal veriler değiştirilmiştir.